Tadaaans Santral'de. Merhaba hocam, Ebru Thwaites Diken'le birlikteyiz bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz beş yıldır Bilgi Üniversitesi'nde sinema dersleri veriyorsunuz.
Evet.
Boğaziçi Ekonomi mezunusunuz.
Evet.
Birleşik Doktora Lancaster Üniversitesi, Lancaster Üniversitesi'nde Birleşik Doktora programında sosyoloji doktorası yaptınız.
Evet.
Hocam bu ha bir de siz film kültürü, film ideoloji, film ve toplum, sinema ve duyular dersi veriyorsunuz Bilgi Üniversitesi'nde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu beş yıldır yapılan bir konferans var Bilgi Üniversitesi'nde.
Evet.
Bize bu çok önemli bir konferans olduğunu düşünüyorum. Bize aslında biraz böyle senesiyle, yani her sene neler üzerine konuşuldu ve amacı ne bu konferansın?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz onu açıklayabilir misiniz?
Evet, e, davetiniz için teşekkür ederim öncelikle. E, şimdi ben Bilgi Üniversitesi'nde iki bin on sekiz yılında sinema bölümünde, e, doktor öğretim üyesi olarak başladığımdan bu yana her sene, e, sinemada toplumsal cinsiyet veya sinemada, e, kadın veya feminist pedagojiler, e, temalı her sene değişik bir tema üzerine, e, ama ortak ekseni, e, kadın ve toplumsal cinsiyet olmak üzere bir konferans dizisi biz düzenledik. İlk sene, e, sinema ve televizyonda dişil öznellikler ve faillikler başlıklı bir konferans, e, düzenledik. O konferansın teması oldukça genişti ve o konferanstan bir kitap çıktı. Bölüm olarak düzenledik.
Hı hı.
Uluslararası bir komitesi vardı. E, ikinci sene, e, Agnes Varda üzerine, e, tam pandeminin başlangıcına denk gelen bir, e, çevrim içi konferans düzenledik. Aslında çevrim içi konferans düzenleme konusunda da, e, ilk deneyimimizdi. Feride Hoca, Feride Çiçekoğlu, e, daha çok organizasyonda yer aldım konferansta.
Hı hı.
Üçüncü sene, e, feminist pedagojiler, e, kadın filmleriyle sinema öğretmek, e, diyebiliriz çok, e, kabaca. E, dördüncü sene, e, ve bu sene de yine, e, topografik tahayyüller, e, sinemada, e, e, su, e, sinemada işte nehir, e, okyanus, e, temaları, e, üzerine, e, ve topografik tahayyüller üzerine bir konferans beş altı Mayıs tarihlerinde, Cuma ve Cumartesi bu hafta gerçekleşecek bir konferansımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, Harvard Üniversitesi'nden Juliana Bruno ve Oxford Üniversitesi'nden Gillian Rose konuşmacı olarak gelecekler.
Harika.
E, ilgilenenleri bekleriz.
Bekleriz. Çok güzel.
Evet.
Ee, Hocam ben aslında kısaca şeyi sormak istiyorum. Bu ilk, yani Türkiye sinemasında ilk film Ayastefanos'taki Rus abidesinin yıkılışı, Fuat Uzunkıray'ın yaptığı bin dokuz yüz on dörtte.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ilk konulu Türk filmi olan Pençe ve Casus, hangisinin önce yapıldığı çok bilinmiyor, bin dokuz yüz on yedide.
Hı hı.
E, fakat Sedat Simavi, e, Hürriyet Gazetesi e, yayın yönetmeni e, yapıyor.
Hı hı.
Ve burada Pençe'de şehvet düşkünü bir kadın ile ilişki kuran Pertev ile evli e, bir kadın uğruna yuvasını yıkan Vasıf adlı iki arkadaşın hikayesi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, sonra Leblebici Horhor olacakmış fakat bir e, vefat yüzünden, oyuncularından birinin vefatı yüzünden çekilememiş. E, Türkiye sinemasında kadın imgesini nasıl görüyoruz?
Hı hı.
Biraz o, o dönemden bu döneme, tabii o zaman daha çok yeni, sonra e, işte Yeşilçam ve şimdi yeni Türk sineması, çok geniş bir soru belki ama kısaca şöyle bir çizgi olarak bir değişmeyen bir şey ve değişen ne var acaba?
Hı hı. Hı. Hı hı. Ee, belki şöyle özetleyebilirim. Ee, aslında e, Türkiye sinemasında e, başından bu yana e, dünya sinemalarında da en azından Hollywood sinemasında da var olan bir e, kadını ya kutsallaştırma e, ya da cinsel bir objeye indirgeme yönünde iki uç arasında salınan bir eğilim var.
Hı hı.
E, vardı, halen var. E, ve bu iki uç arasında kadın temsilleri ya e, şefkat dolu anne e, veya fedakar eş, e, bunun karşıtında e, baştan çıkarıcı, ayartıcı, edepsiz kadın, hani bu e, prototiplerle genelde karşımıza çıkıyorlar.
Evet.
Şimdi bununla ilgili e, sinema literatüründe e, feminist kuram oldukça yoğun bir araştırma e, gündemi oldu bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Ve mesela e, Anneke Schmelik feminist kuramcıların en önemlilerinden e, şöyle bir gözlemi var Schmelik'in.
Hı hı.
E, der ki sinemada e, eril iktidarı pekiştirici bir yan var. Özellikle m, ideolojik olarak e, Hollywood sinemasının en önemli özelliklerinden biri e, eril bakışı e, pekiştirmek ve e, burada önemli olan e, kadınların görünür ya da görünmez olması değil, kendilerinden beklenen toplumsal cinsiyet rollerine göre yeniden inşa edilmeleri özellikle.
Hı hı.
Ve e, aslında e, filmlerde görünen gerçek kadınlar değil, e, olması beklenen, e, idealize edilen e, ya da olmaması istenen ne varsa e, hani İdeolojik kurgular diyebiliriz bu bağlamda.
Hı hı.
Türkiye sinemasında da hani bunun çeşitli iz düşümleri var tabii. Mesela Yeşilçam filmlerine baktığımız zaman Türkiye sinemasında prototipler görüyoruz.
Hı hı.
Mesela bu prototipler demin söylediğim gibi yine bu hani ahlak ve edepsizlik arasında salınan prototipler. Bir de mesela erkek Fatma modelleri, işte Fatma Girik'in genelde oynadığı erkek Fatma modelleri var.
Hı. Evet.
O modelde aslında aşık olduğu bir erkek tarafından içindeki kadınsılık, yumuşaklık ortaya çıkarılan bir model.
Hı.
Ve son kertede hikayenin sonunda aslında bir kadının nasıl olması gerektiğine dair bir fikir veriyor izleyiciye.
Evet. Hı hı.
Hani erkek Fatma bir yandan silah kullanabilen, hani gere- gereğinde tırnak içinde namusunu koruyabilen bir kadın olarak her ne kadar hoşa gitse de daha sonra aslında olması gereken kadın bu değil mesajını biz alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında işte cazibeli, çekici kadın modelleri var. Erkekleri baştan çıkaran, ayartan, e, hani e, Yedi Kocalı Hürmüz modellerimiz var.
Şu Yedi Kocalı Hürmüz var.
Bu erkekleri baştan çıkaran, ayartan e, kadın figürleri mesela film noir'da, e, kara filmde femme fatale figürü olarak karşımıza çıkıyor. Fakat Yeşilçam sinemasıyla e, kara filmi e, karşılaştırdığımız zaman Yeşilçam sinemasındaki e, kötü kadın modelleri e, hani erkekleri yönetebilen, yönlendirebilen e, zeki bir prototip olarak karşımıza çıkmıyor. Daha çok Yeşilçam'a özgü bir prototip olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Oysa kara filmde e, biraz daha hani bu kadınlara e, zeka, yönlendirme gücü, kötücüllükle beraber atfediliyor.
Hı hı.
Hani bu biraz e, Adem ve Havva e, mitinden, e, bu Hristiyan mitolojisinden etkilenen bir temsil.
Hı. Hı hı.
Hani Rönesans yağlı boya resim sanatından günümüz sinemasına kadar bu temsil var.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebiliriz, mesela e, güncel Türkiye sinemasında da e, bu femme fatale e, figürlerinin stilize sunumları var.
Hı.
Mesela e, direkt femme fatale figürü olmasa da e, filmde e, onun stilize bir sunumunu e, çeşitli filmlerde görmek mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Hani genel olarak prototiplerden bahsedebiliriz sanırım. Hani sürekliliği olan prototiplerden bahsedebiliriz e, Türkiye sinemasında.
Evet. Peki bu mesela Yedi Kocalı Hürmüz'ün e, iki çekimi var.
Hı hı.
E, bir Atıf Yılmaz, bir Ezel Akay.
Evet.
Bunların arasındaki fark ya da benzerlik e, nedir? Yani değişti mi orada kadın temsili yani biraz, yoksa Ezel Akay'da İyiye <laughs> yani biz bir kadın olarak tabii yani.
Hı hı. Hı hı. Ee, yani şey diyebilirim belki onunla ilgili. Mesela Atıf Yılmaz'ın bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, e, yaptığı, e, uyarlama bir, e, film Yedi Kocalı Hürmüz. Oradaki, e, benim gözlemim, e, daha çok, e, mesela politik iklimden birebir etkilendiğini söyleyemeyiz belki direkt olarak Atıf Yılmaz'ın o filminin ama belki şunu söyleyebiliriz, hani bin dokuz yüz altmış sekiz hareketi feminizmin bir politik hareket olarak güçlendiği bir dönem.
Hı hı. Hı.
E, oradaki Hürmüz karakteri, e, hani kendisi intikam almak için birden fazla eşle evlenen bir karakter.
Hı hı. Hı hı.
E, ama mesela Ezel Akay'ın hani iki bin dokuz yılında yaptığı, e, Yedi Kocalı Hürmüz'de, e, çok da böyle bir arka plan sanki görmüyoruz, e, gibi düşünüyorum.
Hı.
E, biraz daha hani, e, hangisi daha özgür bir kadın, e, hangisi daha, e, politik bilinci yüksek bir kadın karakter?
Hı.
Hani o ikisini karşılaştırırken, e, hani çok net bir cevap veremeyebiliriz.
Hı hı.
Ama hani benim için ilginç olan, e, süreklilikler galiba, farklılıklardan ziyade en azından o noktada.
Hı hı. Evet, bir şeyleri değiştiremiyoruz yani aslında.
Bir şeyleri, evet, bir şeyler değişmiyor.
Acaba bu erkek yönetmen olduğu için mi bir taraftan? Hani kadın yönetmen çok daha az tabii. Ee, hani dediniz ya bir kadın temsili yaratılıyor e, filmde, Hollywood'da da, Türk, Türkiye sinemasında da.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ee,
Yani bence, e, kadın yönetmenler önemli bir fark yaratıyor. Eee, mesela örneğin ben Pelin Esmer'in İşe Yarar Bir Şey filmindeki, eee, hani kadın karakterlere bakışında, eee, güncel Türkiye sinemasından bir örnek vermek gerekirse, eee, hani, eee, kadın yönetmen bakışının önemli bir fark yarattığını düşünüyorum.
hı hı. Hı hı.
Eee, karakteri, eee, ayrıntılandırmak noktasında, karaktere söz vermek noktasında veya hikayeyi karakterin, kadın karakterin bakış açısından sunmak noktasında.
Hı hı.
Eee, burada, eee, kadın yönetmenin bir fark yarattığını düşünüyorum. Ancak hani şunu da küçük bir not olarak eklemek isterim. Ben, bunu erkek bir yönetmen yapamaz demek değil bu.
Hı hı.
Eee, ancak, eee, hani o, eee, kamera arkasındaki kadın bakışının belki karakterle biraz daha yakın bir, eee, duygudaşlık içinde olması, eee, onunla empati kurabilmesi önemli farklar yaratıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Ee, hocam siz e, İskandinav sineması konusunda e, uzmansınız, bir e, kitap ya hatta iki kitap e, yazdınız. Bu e, film ve e, tele, e, televizyonda dişil öznel, öznellikler e, kitabınızda Susanne Bier üzerine e, sanıyorum.
E, evet, Suzanne Bier sineması üzerine yazdım.
Üzerine yazdınız.
Benim ilk kitabım, e, güncel Türkiye sineması üzerine siyaset ve teoloji temalı bir kitaptı. E, bu ikinci derleme kitabımız, e,
Hı.
Evet.
Şey, e, film ve televizyonda dişil öznellikler üzerine bir kitaptı.
Hı hı.
Orada benim katkım e, Susanne Bier sinemasının üç filmi üzerine bir makale katkım vardı.
Evet. Biraz oradaki e, kadın imgesini konuşabilir miyiz Susanne Bier sinemasındaki?
Hı hı.
Yani e, dedik ya hani e, hem Hollywood'da hem e, Türkiye sinemasında kadın biraz daha femme fatale, işte Türkiye sinemasında biraz daha aptal belki ama işte Hollywood'da daha e, işte e, işte kindar ya da işte neyse, ben, ben biraz şey yapıyorum şimdi ama yani Susanne Bier'deki kadın imgesi daha mı akıllı, yani daha mı güçlü, nasıl?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Ee, belki mesela şöyle çerçevelemek iyi olabilir. Ee, şimdi öncelikle ben biraz İskandinav sinemasının genel yapısından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Oradaki kadın temsilleriyle çok ilgili bir şey bu çünkü. Ee, mesela özellikle bin dokuz yüz doksanlardan sonra uluslararası film festivallerinin sayısı arttıkça, e, daha milli sinemalar, e, aslında ülkeler arası sınırlar da biraz aşındıkça milli sinemalardan daha küresel sinemalara, e, ulusötesi sinemalara bir e, geçiş söz konusu oldu.
Hı hı.
Ve e, Danimarka, İsveç, Finlandiya gibi İskandinav ülkeleri e, hem devlet destekli projeler hem de mesela İsveç Film Enstitüsü, Danimarka Film Enstitüsü gibi kurumlar yardımıyla e, bu sinemaları e, küresel piyasalarda desteklemek istediler. Böyle bir politika ürettiler ve bu politika bağlamında bu ülkelerin zaten sosyal olarak güçlü olduğu bir alan, toplumsal cinsiyet alanı sinemada çok görünür oldu. Hatta mesela e, Mette Hjort çalışmasında Danimarka sinemasının e, toplumsal cinsiyeti ihraç ettiğini söyler.
Hmm.
Mesela Netflix'te e, izlediğimiz Danimarka dizilerinde veya filmlerinde işte güçlü kadın karakterler görürüz. İşte Borgen'de kadın başbakan ama bir yandan klişeleri üreten bir yanı da var bu sinemaların. E, çünkü mesela Borgen'deki kadın başbakan e, aile ilişkileri ve bir anne olarak görevleriyle bir başbakan olarak e, hırsları arasında sıkışmış durumdadır.
Hmm.
Mesela Susanne Bier sinemasında e, bu biraz daha katmanlı ele alınan bir konu. Orada da mesela klişeleri üreten bazı ikilikler var. Örneğin Susanne Bier'in filmlerinde genellikle Danimarka'da geçen daha çok aile odaklı bir hikaye ve e, bir üçüncü dünya ülkesinde geçen daha çok hani politik e, bir konu, e, iki yapılı bir anlatı söz konusu ve o aile odaklı hikayede daha çok kadın temsil edilirken o global e, politik hikayede biraz daha erkek temsili söz konusu ve aslında anlatıyı ve anlatının açılımlarını erkeklerin e,
Hı hı. Hmm.
e, güdülediği veya erkek odaklı bir e, anlatı söz konusu. Ama e, bir yandan da hani e, hem kadın karakterler bazı açılardan daha görünür kılıyor, kılınıyor, daha e, güçlendiriliyor. Ama bir yandan e, belli klişeleri de e, üreten e, bir yanı var Susanne Bier sinemasının. Tabii bu tartışmanın şunun, şununla da bence çok ilgisi var.
Hmm.
Şimdi e, Susanne Bier sineması bir yandan dogma hareketi içinde doğmuş ve büyümüş bir sinema.
Hı hı.
E, bir yandan e, hani art house diyebileceğimiz hani sanat ağırlıklı bir sinema.
Hı hı.
E, bir yandan da e, ticari e, yönü olan bir sinema.
Hmm.
Hani art house'la ticari arasındaki çizgide gezinen bir sinema olduğu için tabii hani klişeleri e, bu nedenle ürettiğine dair gözlemler var e, film çalışmaları alanında.
Hmm. Hı hı. Hmm. Hı hı. Hı hı.
E, ama e, bence eleştirel yönü e, yine de güçlü bir sinema. Çünkü erkeklikleri yapı bozuma uğratan e, ve aslında hani şiddet gibi daha e, e, hani eril alana ait meselelerin e, çok dışarıda değil evde de Danimarka'nın merkezinde de bulunduğunu, e, kendi içlerinde olduğunu tartışan bir sinema.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, evet yani böyle bir çerçeve kurabilirim.
Evet, yani şiddetin aslında sadece Afrika ülkelerinde ya da üçüncü dünya ülkelerinde değil de e, yani hatta e, İskandinavya'da belki e, depresyon ve şiddet belki çok çok daha fazla e, olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, yani mesela şeyde bu ımm, Havnen diye e, Danca'da e, söyleniyor. In a Better World İngilizce çevirisi.
Hı hı.
Mesela o filmde e, ki erkek karakteri e, bir yandan şiddete çok karşı bir karakter olarak görüyoruz.
Evet.
Başroldeki karakteri. Ama bir yandan e, işte filmin bir noktasında e, linç edilmek istenen bir çete liderinin linçine göz yuman bir karakter olarak görüyoruz. İşte Danimarka'ya gittiğinde e, İsavari bir biçimde e, sana bir tokat atana öbür yanağını çevir diyen bir karakter olarak, çocuklara bu şekilde öğüt veren bir karakter olarak görüyoruz.
Hı hı.
Ama daha sonra kendisi mesela bu e, eyleminin kendisi şiddet üretiyor bu karakterin.
Hı hı.
Dolayısıyla Susanne Bier sineması aslında sadece hani e, kadın imgesiyle değil erkek imgesiyle de çok uğraşan, erkeklik meselesiyle de çok uğraşan e, bir sinema.
Evet.
E, ve erkeklik meselesi üzerinden de kadın erkek ilişkisine dair bir şeyler söylüyor.
Hı hı.
Erkekliğin içindeki kırılganlığı aslında toplumsal olarak inşa edildiği biçimde erkekliğin hani güç, iktidarla hani e, bağının ne kadar e, önemli bir ideolojik kurgu olduğunu da bize gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela In a Better World'de bir noktada o baş karakterin işte kendi yanağını okşarken görüyoruz mesela suda e, sırt üstü yüzerken bir yandan kendine şefkat gösteriyor.
Evet.
Mesela o onlar çok önemli sahneler bu bağlamda.
Evet. Bir de orada e, bu çocukların da aslında sadece kadın ve erkek değil, yani çocuğun da e, üzüntüden dolayı ne kadar e, hani şiddete yaslanabileceğini bize gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne kadar kırılgan olduğunu ve ne kadar yani uca gidebileceğini, yani çok, o yüzden hani ben yani diğer e, İskandinav filmlerinde de e, sinemasında da mesela bu Thomas e, Vinterberg'in e, Festen filmindeki bir, yani çok böyle hani yüzümüze in your face e, gibi bir e, etkisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada mesela e, şeye geçecek olursak bu ensest konusuna, mesela Festen'deki bu e, şey çok açık ve net, ensest konusu çok açık ve net veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve gerçekten hani e, belki biz burada Türkiye'de bunu hiç bu kadar e, yani mutlaka vardır e, bir, bir takım filmlerde ama yani bu kadar yüzümüze vurulacak bir şekilde e, görmedik mi acaba?
Hı hı. Hı hı.
Onu bir de size sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani ya da ne düşünüyorsunuz bu e, Festen, e, bu tür filmler için, e, ensest filmleri için?
Hı hı. Yani benim
İskandinav sineması sizin konunuz olduğu için.
Ee, hani Vinterberg özelinde belki birkaç şey söyleyebilirim. Şimdi benim izlenimim e, Vinterberg filmlerinde bu aile ilişkileri e, ve aile ilişkileri hakkında verili bildiğimiz işte sıcaktır, şefkatlidir, koruyucudur, kollayıcıdır gibi bizim verili aldığımız şeylerin aslında verili olmadığını ortaya çıkaran ve aile ilişkileriyle e, hani ahlak kavramına dair e, bir şeyler söylemeye çalışan e, bir sinema, Vinterberg sineması. Ve burada varoluşçu bir sorgulama yapıyor aslında. Ve bu varoluşçu sorgulamayı yaparken e, seyircinin hani yüzüne çarpması olayı bütün gerçekliğiyle e, bu bir strateji, hem anlatısal bir strateji hem estetik bir strateji.
Hı hı.
Mesela bunu estetik olarak da Vinterberg e, yapar. Çok yakın plan çekimlerinden mesela kaçınıp biraz daha e, hani geniş e, plan çekimleri yapıyor ki olayı seyirci bütün ayrıntılarıyla, bütün gerçekliğiyle hani vakıf olsun.
Hı. Hı. Hı.
Ee, biraz böyle uzaktan ve tepeden hani bakabilsin.
Hı hı.
Böyle estetik seçimleri de var mesela bunu e, kolaylaştıran.
Hı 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 hı.
Ve şey mesela ilginç bir şey bence e, filmlerinde e, hani bu sorgulamaları yaparken herhangi bir karakterle seyirciyi birebir özdeşleştirmekten de kaçınan bir e, stratejisi var.
Hmm.
Yani olayı bütün çıplaklığıyla seyirciye gösteriyor ama hani e, birebir olarak tabii bu hani genelleme e,
Suçlamak gibi mi diyoruz yani bir karakteri yani
yok. Yani mesela normalde e, Normalde dediğim hani mesela Hollywood sinemasında şeyi çok görürüz. E, bir karakterle seyirci özdeşleştirilmeye çalışılır.
Hı hı.
Daha yakın bir bağ kurması, onun perspektifinden bakması.
Hı. Hı hı.
E, mesela Vinterberg sinemasında hani e, bu olaylara konu olan karakterlerle mesela e, birebir bir özdeşleştirmeden kaçındığını e, hani görüyoruz.
Hı, evet. Doğru. Daha uzak veriyor. Evet.
E, tabii hani genellemeler e, bunlar hani genel sineması hakkında yapabileceğim bir genelleme ve e, hani aileyle ahlak konusunda konuşurken ensesti biraz bir aslında araç olarak da kullanıyor Vinterberg sineması.
Hı hı. Hı.
E, Türkiye sinemasında e, mesela e, benim hani e, rast geldiğim ya da hani bildiğim örneklerde ensesti biraz daha örneğin mesela e, sömürüye maruz kalan işte seks işçilerinin e, küçükken yaşadığı bir travma şeklinde bir arka plan olarak mesela gördüğümüz örnekler mevcut.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, bir noktada e, yılı tam hatırlayamıyorum ama iki bin on beş olabilir, Antalya Uçan e, Süpürge Film Festivalleri kapsamında aile konulu bir seçkide ensest e, ele alınan bir e, mevzuydu.
Hı. Hı hı.
Olay yeri e, iki nokta üst üste aile başlıklı bir bölümde ensest konulu filmler vardı.
Hı hı.
Genellikle işte bu e, çocuk gelin tabir edilen aslında e, hani çocuğun cinsel istismarı, e, ev içi şiddet gibi e, daha çok hani cinsiyet temelli sorunların arka planı olarak mesela görüyoruz.
Hı hı. Hı.
Limonlu Kahve diye bir film gösterilmişti mesela o seçkide.
Hı.
E, bu da hani seks işçiliği yapan kadınların e, yaşamlarından e, belli kesitler alınıp onların arka planı olarak gösterildiği bir durum söz konusuydu.
Hı hı.
E, ama tabii hani Türkiye sinemasında ensest hakkında hani genel bir e, şey yapamam. Hani benim uzmanlık alanım değil ama gözlem olarak böyle birkaç şey söyleyebilirim sanırım.
Hı hı. Evet ama yani şeyi görüyoruz genellikle. Gerçekten hani aslında aile içinde de var. Yani mesela ben şu anda çok hatırlamıyorum ismini ama bir İngiliz filmi seyretmiştim. Orada da gayet açık ve net e, babasının e, çocuklarına teker teker e, cinsel e, şiddet uyguladığını e, gösteriyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat bu gerçekten Türkiye sinemasında hala bu bir tabu gibi yani. Bu, bu da var yani bu ailelerin içinde bu var aslında yani. Yani, yani Danimarka bunu gösterebiliyorsa biz niye gösteremiyoruz değil mi? Hani öyle yani çünkü Danimarka daha ileri bir e, e, ne diyeyim e, kültürse mutlaka var yani bütün e, kültürlerde bu var aslında.
Ya belki şeyle bunu ilişkilendirebiliriz. Eee, aileye dair eee, toplumsal tahayyüller eee, ve mitler diyeyim.
Hı hı.
Eee, Türkiye gibi toplumlarda biraz daha hani güçlü, bu demin bahsettiğim işte aileye dair idealize edilmiş tahayyüllerimiz var bizim.
Hı. Hı hı.
Eee, hani bizim derken e, genel olarak e, hani toplumun bu tahayyüllerle biraz ters düşen temsiller aslında e, rahatsız edici olabiliyor.
Evet. Evet.
Belki bununla ilişkilendirebiliriz.
Evet.
Ee, hani mesela e, Danimarka sinemasının e, sadece ensest konusunda değil, mesela demin bahsettiğimiz filmlerde, Susanne Bier filmlerinde, Vinterberg filmlerinde bence e, ortak olan bir özellik şu, hani verili aldığımız, normalleştirdiğimiz hani toplumsal cinsiyet, erkeklik, şiddet, hani bu olgulara dair bizim normalleştirdiğimiz tahayyüllerin aslında bu kadar da verili olmadığını gösteren e, biraz e, hani ezber bozan bir yönü var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, güncel Türkiye sinemasında da elbet böyle e, örnekler var. E, ancak dediğim gibi biraz bizim hani e,
Evet. Her şeyde olduğu gibi burada da bir sansür var aslında yani.
evet,
Umarız bu e, gelişir, değişir diyelim.
evet.
E, ama tabii ki umarız böyle şeyler olmaz ama en azından e, bunu göstermek de o kadar zor olmamalı. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
E,
Çok keyifli bir sohbetti.
e, yeni bir Tadaaans Santral'de programında görüşmek üzere.